Yunus Baba, gazete ilanı verdik. Hindistan'dan gelen büyük guru Şamalaya Gandhi size mutluluğun yolunu gösterecek şipşak. İyi mi?
Aferin, iyi demişsiniz. Resmi de bastırdınız değil mi?
Aa, tabii ki bastırdık. Fıstık gibi oldu.
Ya baba gel vazgeç şu işten Allah aşkına ya.
Bırak Ferhat ya. Ne halleri varsa görsünler.
Lan oğlum siz karışmayın. İyi guru olacak benim ex aşkım boyfriendim. E biraz da para kazanırız. Fena mı olur değil mi canım?
Benim maksadım para kazanmak değil. Şu Muharrem ayısına dersini vermek.
Lan sen onu benim külahıma anlat.
İyi akşamlar.
Aa.
Bak sana ne getirdim Yunus.
Bu ne?
Yatak.
Ne yatağı?
Hint fakirlerinin kullandığı çivili yatak. Kendim yaptım. Harbi kuru olasın diye.
Of, of Allah'ım sen bana sabır ver ya. Mahalle toptan delirdi ya.
Lan bunlar zaten deliydi ki.
Ver lan bakayım şunu.
Tut bakayım şunu tut.
Ver ver ver. Ver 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 ver. Koy.
Üstüne mi oturacağım ben şimdi bunu?
Ayağım.
Tamam tamam.
Dizime batmasın lan çiviler.
Batmaz canım batmaz. Otur otur ex aşkım otur. O intli gurular hep buna otururlarmış ulan. Otur bakayım sen ha otur canım.
Battı. Gitti canım. Tetanoz olacağım ulan senin yüzünden.
Ya Hint fakirleri hep böyle yapar. Yoksa inandıramayız kimseyi.
Ulan Muharrem kastı mı var popoma delik deşik edersin. Pembe.
Canım.
Yarın gazete ilanımız çıktığında sosyete karıları buraya gelirlerse kuru olduğuma inanırlar mı acaba?
Lan vallahi inanırlar.
Ne bileyim, keşke öyle bir numara bulsak ki karılar görür görmez hemen inansalar bana.
Numara.
Numaraya?
Numara lan. Lan Yunus'cum bak. Benim aklıma çok kral bir numara gelir ama bilmem sen ne dersin sen.
Ne gelir be pembe?
Lan ben derim ki. Şimdi o şey.
Usta piriva, naşti tovala, o kardu kalama, naşti piriva.
Yunus Baba, Yunus Baba. Bak bizim gazetedeki ilan çıkmış.
Ver lan bakayım şuna.
Dur ben de bakayım.
Yanlışım varsa düzeltin ama harbi gur gibi çıkmışsın be Yunus Baba.
Aa. Hı?
<laughs>
Telefonu verdiniz mi lan ilanda?
Organizatör olarak kendi telefonumu verdim Yunus Baba. Connect the people olayı şipşak.
Arayan oldu mu hiç?
<laughs> Ha, arıyorlar. Alo, buyurun hanımefendiciğim. Tabii. Büyük Guru Şamalaya Gandhi sizi bugün bekleyecek. Adresi vereyim ben size. Ee...
Yunus Baba sabahtan beri yirminci telefon bu.
İyi iyi. Şu müşteriler gelse de başlasak artık işe. Büyük Guru Şamalaya Gandhi, paraları cebe indire Gandhi.
Ya baba ya kurban olayım vazgeç şu işten ne olur ya. Ya hadi ya.
Aa, camdan bak.
Allah! Kocaman lüks bir araba geldi.
Hakikaten müşteri geldi be.
Koşun karşılayın lan, ilk müşteriler geldi hadi.
Tamam hemen Yunus Baba. Zaten Rıza kapıda.
Ferhat gel biz arka odaya geçelim hadi gel.
Aman baba ya of.
Hoş geldiniz hanımlar, hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aydınlık yolun büyük gurusu Şamalaya Gandhi sizi bekliyor.
Hmm. Ay burası çok izbe bir mahalle. Niye burayı seçmiş anlamadım.
Gurumuz dünya malının zenginliğini boş, mutluluğun insanın içinde olduğuna inandığı için burayı seçmiştir. Buyurun efendim. Gurumuz sizi bekliyor, buyurun. Yalnız giriş ücretlidir.
Aa.
Pamuk eller cebe, kelle başı yüz dolar rica edeyim.
Aa,
Hadi hadi.
yüz dolar.
Buyurun.
Türk parası olur mu?
Sizin için olur. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Buyurun.
Bereket versin. Bereket versin. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Buyurun, guru sizi bekliyor efendim. Guru sizi bekliyor. Buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Yüce Guru. Yüce Guru.
Buyurun oturun. Ay! Düştünüz yani bu yere. <laughs> Buyurun. He, he.
Yüce Guru.
Şugargacılar, hepiniz hoş gelmişsiniz.
Şugar mı?
Gacılar mı?
Aa, Hintli Guru Şamalaya Gandhi romanca mı konuşuyor?
Allah.
Şimdi şapı oturdu babam. Daha başlar başlamaz açık verdi ha.
Guru Hazretleri beş lisanı ana dili gibi bilir. Bir insana guru guruya guru denmez.
Yani.
Açılın.
Açılın, açılın.
Şipşak,
Ayakları tutmayan bir hasta gelir. Açılın.
Acil Durumlar.
Acil durum, acil.
Acil, Hadi bakalım.
Açıl, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Yüce Guru, ocağına düştüm ha. Derdime bir derman.
Aa, aa. Ay ne oluyor be?
Acil acil, sakin olun. Neyiniz var?
Ayakçıklarım tutmaz Yüce Guru. Kurbanın olayım. Şu seni biyoenerjikle beni kurtar ha.
Sen hiç merak etme. Sana şimdi enerjimi göndereceğim. Anında ayaklanacağım. Nasıl oldu? İyileşti mi ayakların? Kalk bir yürü bakayım.
Yok. Hiçbir hareket yoktur. Yüzde on bilem yok.
Pembe gacısı.
Can.
Hani planımız gereği ben senin ayağını dokanır dokanmaz sen iyileşip ayaklanacaktın be.
Ayaklanacağım, ayaklanacağım da gurusu. Kazancından yüzde elli isterim.
On beş mi?
On beş mi?
On beş yıldır yürüyemezmiş bu kadın. Şimdi biyoenerjikle yürüteceğim.
Anam kazançtan pay ister.
Ha, babamdan zor koparır.
Hmm.
Şimdi yürüyebilir misin peki?
Yok vallahi Guru Hazretleri, hiçbir hareket yoktur.
Hiç mi yoktur? Yani yüzde yirmi bile mi yok mudur? Bak yüzde yirmi bak. Yok mudur? Ha?
Yoktur Guru Hazretleri. Yoktur. Ulan sen çocuk mu kandırırsın? Ulusu. Yüzde ellidir, kuruş aşağı olmaz.
Otuz. Yani otuzuncu çakrayı atacağım, enerjiyle yürüteceğim inşallah. Hmm. Şuradan benim enerji çubuğumu ver bakayım kızım.
Enerji çubuğu nedir ulan?
Budur enerji çubuğu.
Şimdi bu çubukla dokunacağız, iyileştireceğiz seni.
Bismillah.
Oo, Pembe abla şimdi boku yedi.
Oha!
E şimdi kalk bakayım, yürü bakayım. Enerji çubuğu açmıştır dizlerinin bağını şimdi.
Hı, yoktur.
Anlamadım.
Yoktur canım. Vallahi hiç hareket yoktur dizlerimde. Hissetmem bile.
Yani yüzde kırk bile hissetmezsin öyle mi?
Yok canım. Dediğim gibi hani yüzde elli olmazsa hissedemiyorum ben. Ay.
Şimdi hisseder misin?
Yok.
Şimdi, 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 şimdi.
Yok ulan yok. Hiçbir şey hissetmem ha.
Bana bak lan dişi terminatör. Tüküreceğim şimdi pazarlığına ha. Ayaklanacaksan ayaklan artık, yoksa kafana koyacağım bu sopayı.
Esas ben senin sakalını tutup çeksem hemen çıkar foyan ortaya. Yüzde elli derim o kadar.
Peki peki. Bir delilik yapıp her şeyi berbat etme. Tamam. Fifty fifty.
Hı, hı. Ha şöyle.
Ayaklarım ayak olsunlar sana. Hadi ayaklan artık be. Ayaklan.
Oldu oldu. Ayaklarım tekrar çalıştı ablalar. Görürsünüz değil mi nasıl çalışır ha? Sanki dünyaya tekrar geldi.
Aa! Dans ediyor. Aa!
Bak canım bak. Seke seke giderim. Böyle de yaparım, böyle de yaparım.
Bu bir mucize.
Gurum benim, gurum benim, gururum benim.
Ay Yüce Guru, Yüce Guru, Yüce Guru, yol gösterin bize.
Ah Yüce Guru. Enerjinizle mutluluğun yolunu gösterin. Çakralarımızı açın Yüce Guru.
Oturun oturun. Hepinize bir kıyak yapacağım.